Evet, Amerika videosundayız. Gayet güzel bir video bu arada. Güzel bir oyun. Bakalım bir yer bulabilecek miyiz? Burası. Buraya bir duvar örebiliriz bence. Şöyle. Şuraya da biz de burada kalalım. Bakalım bizi fark edecekler mi? Yani diğer tarafa doğru dönemiyorum. Kamerayı, kameranın açısını değiştiremiyorum. Çünkü arkada kalıyorum. Bu sefer hiçbir şey göremiyorum. Başladılar gelmeye. <clears throat> Buradayım, buradayım. Biri geldi. Ayak seslerini duyuyorum. Bak. Bak burada. Gördü beni. Gördü. Baba, evet güzel. İşledi. Sırıtmıyorum ama bunun burada olmadığını bilenler var. Islık da çaldık. Hadi bakalım. Devam edelim. Burada. Burada duralım. Burada. Bu taraftan kaç? Üç kişiler. Kaç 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 kaç. Hı? Ah be, bu kadın. Biz de bomba atalım. Kaçalım. Şurada. Evet. Burası iyi. Ama kaçmaya hazır olalım. Burası çok açık alan ya. Bak bu kadın çok tehlikeli. Çok az bir süre kaldı. Bence halledebiliriz, yapabiliriz.
Şuranın üstüne de bence bir kopya bırakalım. Dur. Evet. Evet. Güzel. Evet. Buraya da bir kopya işte. Kazandık.